Bir kimse zekatını başka bir şehre gönderebilir mi? Kıymetli kardeşlerim, zekatı emreden dinimiz yardımı, zekatı, sadakayı ilk olarak kişinin yaşamış olduğu ortamdan, komşularından, akrabalarından başlamasını da aynı şekilde tavsiye etmiştir. Hatta kitaplarımızda bir kimsenin akrabasına yardım etmesi başkasına yardım etmesinden daha faziletli kabul edilmiştir. Zira akrabasına zekatını vermek suretiyle veyahut da bir sadaka vermek suretiyle iki sevap aldığı ifade edilmiştir. Çünkü hem zekatını ödemek suretiyle bir sevap alacaktır, artı akrabalık bağlarını gözettiği için ekstra bir sıla-i rahimden kaynaklı bir sevap alacaktır. Bu nedenle bu tür yardımlarımızı ilk olarak etrafımızdan, akrabalarımızdan başlamak en güzelidir. Bunun dışında komşularımıza kademe kademe bu şekilde uzaklaşacak şekilde hareket etmek en doğru olandır. Hatta bir kimsenin kendi yaşamış olduğu bölgede ihtiyaç sahipleri varken başka bir yere yardım gönderilmesi fıkıh kitaplarımızda anlatılan ifadelere göre mekruh kabul edilmiştir. Fakat şu kadar var ki eğer gönderdiğiniz yerdeki insanlar buradakilerden daha muhtaçsa o zaman herhangi bir beis olmayacaktır. Hatta bu konuyla alakalı Muaz İbni Cebel e, radıyallahu anh e, kendisi Yemen'e vali olarak atandığı zaman da oradaki insanların öşürlerini getirmesi istediği zaman da onlara bana buğday gibi bir şey getirmeyin. Bana aba, elbise, bu şekilde kıyafetler getirin. Zira Resulullah'ın ashabının bunlara daha da çok ihtiyacı var şeklindeki beyanlarından anlıyoruz ki Yemen'de toplanılan zekat Medine'ye gönderiliyor. Dolayısıyla Yemen'de eğer caiz olmayan bir şey olsaydı, gerçekten çok kerih olan bir şey olsaydı sahabe-i kiram böyle bir uygulama yapmazdı. Demek ki bir insanın yaşamış olduğu yerden daha muhtaç bir kimseler başka bölgelerde varsa oralara zekatlarını, hayırlarını göndermekte hiçbir sakınca olmayacaktır.